Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bedava item veren bir oyuna bakacağız. Oyunun ismi, oyunumuz bu. Buna hemen işte giriyoruz. Buraya hemen işte giriyoruz. <coughs> Girdikten sonra arkadaşlar böyle ilerliyoruz. Gelip buraya tıklıyoruz. Bu camımızı tıklıyoruz ve kodları kullana basıyoruz. Kodları kodlarımız World A L. Arkadaşlar tekrar A L. Tamam. Diğer kodumuzu da yazalım. City K A O S. Başarılı şekilde kullanıldı. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kodumuza girelim. Witch Toy Story Up Up. Geçersiz kod. Bir dakika arkadaşlar. Bunu da yazmıştım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o kod olmadı. Demek ki olmuyormuş. Şimdi ise <coughs> bu kodu get more in. Başarılı bir şekilde kullanıldı. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kodumuza girelim. Setting, setting. Yeniden setting. Arkadaşlar o zaman tamam. Geçersiz kod neyse arkadaşlar. O zaman arkadaşlar nasıl olduysa. Evet arkadaşlar, bunlar da şimdi verdiği itemlere bakalım. Şimdi arkadaşlar verdiği itemlere bakacağız. Özelleştir. Arkadaşlar bu arada verdiği itemleri ben size göstereceğim. Çünkü ben bunları önceden almıştım. Şu aksesuarlarda verdi bu arada o itemleri. Bir item olarak buradan bir şey vermedi. Buradan bunu verdi. Çok güzel gerçekten de. Ama gerçekten ya. Yüzden işte bu gözlüğümüzü verdi. Boyun olarak bir şey vermedi. Omuz olarak bunu verdi. Ön tarafa bir şey verdi. Yani çanta tarafa bir şey verdi. Arka tarafta bunu, bunu ve bunu verdi. Şöyle. Bu üçünü verdi. Belde ise bunları verdi. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.